Hayırlı günler. Vahiy bulutlu görülen rüyaların ardından, vahiy öncülerinin gelmesinin ardından ve Mekke'nin çok fazla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sıkmasının ardından çıkılan o uzun yolculukların birinde nihayet ayrılık çok uzamış, Hatice Validemiz çok endişeye girmiş. Fakat o ayrılığın neticesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evine geldiği zaman Cebrail'in getirdiği oku emrini bildirmiştir Hatice Validemize. Bu ilk emir, ilk vahiy ve onun tepkisi, Hatice Validemizin tepkisi gayet vakur bir şekilde, kendisinden emin bir şekilde artık içinde kesinleşmiş olan kanaatinin yerine gelmesini de geldiğini de göstererek endişe duyma, muhakkak Allah seni muhafaza eder, bu senin için hayırdır demiştir. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her zaman olduğu gibi yine onun yanında rahatlamış, yine onun yanında teselli bulmuştur. Artık vahiy bu şekilde gelmeye başlayınca Hatice Validemiz de tabii ki ilk inanan olma özelliğini almış ve bu şekilde ilklerin ilki olmuştur. O ilk zamanların en önemli insanı, asr-ı saadete doğan ilk yıldız olmuştur kendileri. Evet, bu vahiy ortamından sonra Cebrail aleyhisselam sürekli gelir gider ve Hatice Validemiz çok endişelidir. Efendimiz aleyhisselatü vesselamın başına bir şey gelmesinden korktuğu için de o Hira Nur Dağı'na giderken onun arkasından kendi adamlarını gönderir. Başına bir şey gelmesini engellemek için onların kontrol etmesini söyler. Kendisi de bizzat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a o Hira Nur Dağı'ndayken azık taşır, yiyecek götürür, kilometrelerce yolu gider, 866 metre yüksekliğindeki dağa tırmanır ve orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzur dolu ikliminde onunla birlikte kalır, sonra tekrar Mekke'ye geriye döner. İşte böyle günlerden birisinde Cebrail Aleyhisselam Efendimizin yanındayken ona haber verir, der ki: Ey Muhammed, şu gelen Hatice'dir. Yanında da elinde içinde yiyecek içecek bulunan bir torba var. Onu sana getiriyor. O geldiği zaman benim ve Allah'ın selamını ona söyle. Muhakkak ki Allah onun için içinde ne korku ne hüzün olan inciden bir köşk hazırlamıştır. Cennette inciden bir köşk hazırlamıştır. Bunun müjdesini ver der. Hatice validemiz gelince Efendiler Efendisi ona Cebrail'in ve Allah'ın selamını iletir ve bu müjdeyi verir. Vakur insan, metanet sahibi insan halinden hiçbir şey kaybetmeden onların selamını alır. Selam ondandır ve selam yine onadır der. Tekrar geriye onlara selam gönderir.
Hiçbir zaman metanetinden, hiçbir zaman bulunduğu konumdan hiçbir şey kaybetmemiştir Hatice validemiz. Her zaman destekçi, her zaman yardımcı olmuştur. Sanki Allah onu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için yaratmış diyebiliriz, yaratmış olabileceğini söyleyebiliriz. Çünkü o en büyük insana en büyük eş olmuştur. O Âl-i Beyt'in en başındaki kadın olmuştur. Çünkü Âl-i Beyt'in başında Hazreti Fatıma validemiz vardır. Onun başında da Hazreti Hatice annemiz vardır. İşte bu şekilde en büyük, en mükemmel zirveleri tutan bir kadındır Hazreti Hatice validemiz. Tabii ki seçilmiş bir peygambere, son peygambere sıradan bir insan eş olamazdı. Onun da seçilmişlerden olması gerekiyordu ve yaşadığı hayat, geçirdiği bütün safhalar hayatında onu bu kutlu nebiye doğru hazırlamıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam artık gelen vahiyleri anlatmaya başlamıştır. İnsanları İslam'a davet etmeye başlamıştır ve zorlu günler bu şekilde başlar. İlk Cebrail'in öğrettiği abdesti öğrenen, ilk namazı öğrenen ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ilk cemaat olma şerefine nail olan da yine Hatice validemizdir. O müşriklere dinini anlatırken onlara birçok ziyafetler verir, yedirir, içirir ve bu dönemde sürekli Hatice validemizin malları kullanılır. Dolayısıyla malıyla ve canıyla ebedileşmenin yollarını da bu şekilde göstermiş olur. Her şeyini feda eder. İslam'ın ilk yıllarında o çok büyük zenginlikten çok fazla bir şey kalmaz. Hepsi ikramlarda, ziyafetlerde, davetlerde tükenir gider. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu fedakarlıklarından dolayı, Hatice validemizin bu fedakarlıklarından dolayı bir gün şöyle der. Elini gökyüzüne işaret eder, der ki göklerin en hayırlı kadını İmran kızı Meryem'dir. Yerlerin en hayırlı kadını da Huveylid kızı Hatice'dir. Onun şerefini, onun faziletini bu şekilde dile getirir. Nasıl dile getirmesin ki? Nerede ihtiyacı olsa, ne zaman kendisine ihtiyaç hissedilse orada koşulsuz bir şekilde hemen Hatice validemiz vardır. İşte bu günlerin ardından İslam'ın yayılmaya başlamasından sonra müşrikler çok daha fazla çıldırırlar ve toplumsal baskı oluşturmaya çalışırlar Efendimizin ve ailesinin üzerinde. Onun kızlarıyla evli olanları onlardan boşanmaya zorlarlar ve Hazreti Ümmü Gülsüm ve Rukiye'nin eşleri Ebu Leheb'in oğulları onları hemen boşarlar. Fakat Zeynep'in eşi Ebu'l As, Hatice validemizin de yeğenidir kendisi, eşini boşamaz. Bu ayrılıklar, bu boşanmalar bir anneyi çok üzmüştür. Bir evladının bile yuvasının bozulması bir insanı nasıl rahatsız eder ki? Onun iki evladının birden yuvası bozulmuştur. Müşriklerin işkenceleri, onların zorlamaları böyle bununla kalmaz ve Müslümanları daha da zorlamaya başlarlar. Müslümanlar için bir karar alırlar. O boykot yılları bildiğimiz sürgün yılları böylelikle başlar. Onları çölde bir yere terk edecek, onlarla hiçbir şekilde alışveriş yapmayacak, hiçbir şey yedirip içirmeyecek ve kendi kendilerine ölüme terk edeceklerdir. Aldıkları karar budur.
Fakat Ebu Talip yine sahip çıkar, ona ait bir mekanda çadırlar kurularak Müslümanlar orada toplanırlar. Burada toplanmalarına rağmen o yırtık çadırların altında yine de çığlıklar içerisinde, açlık ve susuzluk içerisinde ölen çok müminler olmuştur. Hatice validemiz bugünlerde de boş durmaz. İmkanlarını yine seferber eder, tanıdıkları vasıtasıyla, yeğenleri vasıtasıyla dışarıdaki imkanlarını kullanarak müminlere gizli gizli yardım aktarmaya devam eder. Ne kadar yardımlar gelse de durum çok vahimdir ve çok acı günler yaşanmaktadır. İşte bu günlerde, bu günlerin içerisinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hüzün bir başka şekilde sarmaya başlamıştır. Önce amcası Ebu Talib'i kaybeder, onun arkasından da Hatice validemiz, Tahire annemiz hastalanır ve Efendimiz üzgün bir şekilde, hicranlı bir şekilde onun yanına gelir. O ise o koskoca zenginliklere sahip kadın açlık ve susuzluk içerisinde ölümünü beklemektedir. Efendimiz onun yanına oturur ve der ki, ey Hatice, hepsi benim yüzümden, benim yüzümden oldu. Sana hak ettiğin gibi bir hayat yaşatamadım, layık olduğun gibi bir hayat yaşatamadım ama unutma ki muhakkak Allah her bir zorluğun arkasında mutlaka bir hayır vaat etmiştir der ve bu şekilde Hatice validemizi teselli eder. İşte o güzel annemiz hicretten önce Ramazan ayında, bir Ramazan ayında ve Kadir Gecesi'nde 65 yaşındayken bu boykot yıllarının içerisinde sürgün mekanında açlık ve susuzluk içerisinde hayata gözlerini kapatmıştır. Arkalarında da evlatlarını bırakmıştır ve onun hicranıyla gitmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yalnız bırakmanın hüznü ve evlatlarını yalnız bırakmanın hüznü vardır üzerinde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hatice validemizi kendi elleriyle defneder, Hacun kabristanına gömer ama çok üzülmüştür, çok hicranlıdır. Hatta sahabe efendilerimiz Peygamberimizin başına bir şey gelmesinden endişe ederler. Derler ki ya Resulallah, seni Hatice'nin yokluğundan dolayı iki büklüm görüyoruz. O da der ki evet, o benim evimin hanımefendisi, çocuklarımın da annesiydi. Yeri hiçbir zaman doldurulamaz bu mukaddes annemizin. Ve Efendimiz ona hep vefalı davranmıştır. Onun arkasından hep güzel şeyler söylemiştir. Bir gün bir konuşma esnasında yine ondan bahsedilirken, ondan sözler söylenirken Ayşe validemiz şöyle bir söz söyler. Ya Resulallah, Allah sana daha iyilerini vermedi mi? Artık Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzından Hatice validemizin büyüklüğünü bütün dünyaya bir kere daha ilan etme zamanı gelmiştir. Ve Ayşe validemizin sorusu da böyle bir cevaba, böyle bir ilana vesile olmuştur. Der ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, hayır, Allah bana ondan daha hayırlısını, daha iyisini nasip etmedi. Çünkü herkes bana küfrederken o iman etti. Herkes beni yalanlarken o beni tasdik etti. Herkes beni mahrum bırakırken o bana her şeyiyle sahip çıktı. O bana destek oldu der ve onun hatıralarını sürekli taze tutar. O aynı zamanda der ki Allah bana sadece ondan evlatlar nasip etti. Onunla beni evlat olarak rızıklandırdı. Ve yine başka bir yerde Allah beni Hatice'nin sevgisiyle rızıklandırdı der Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Der ki Ayşe validemiz bir daha onun hakkında asla olumsuz bir şey söylemedim. Hiç görmediğim halde en çok kıskandığım hanımı odur Allah Resulü'nün. Fakat onun hakkında bir daha hiç olumsuz bir şey söylemedim der Ayşe validemiz. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hatice validemizin kıymetini bu şekilde sürekli dile getirmiştir. Onun hatıralarını hep canlı tutmuştur. Hatta bir gün koyunlar kesilir, ikramlar yapılır. O hemen yine Hatice validemizin arkadaşlarına, onun yakınlarına bunları gönderir. Derler ki ya Resulallah neden böyle yapıyorsun? Çünkü ben onun sevdiklerini de severim der Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir gün yine otururken, bir yerde otururken birden heyecanla ayağa kalkar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Aman Allah'ım Hale gelmiş der ve gözleri yaşarır. Hale Hatice validemizin kız kardeşidir. Onun sesini çok benzettim de der, gelişini, içeriye girişini çok benzettim. O yüzden heyecanlanır Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve hemen ayağa kalkar sanki Hatice validemiz gelmiş gibi. İşte İslam'a bu şekilde fedakarlıklar yapmış, bu şekilde hem cömertlikte hem fedakarlıkta hem hanımefendilikte zirveleri yakalamış kutlu bir insandır Hazreti Hatice validemiz. İlk göz ağrısı, ilk yaran, ilk zevce, ilk olduğu için, en büyük olduğu için de Hatice'til Kübra denmiştir kendisine. Her şeyin ilkini yaşamış ve ismiyle müsemma olmuştur. Çünkü Hatice demek erken doğan demektir. Erken doğmuş, her şeye ilk o vakıf olmuş ve erkenden hicreti de göremeden ebedi aleme doğru yolculuğuna gitmiştir. Bir gün sorar Fatıma validemiz, der ki babacığım annem nerede? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da der ki o kamıştan bir köşkün içerisinde kızım. Peki bu kamış bizim bildiğimiz bir kamış mı? Hayır der. O inci, mercan, zebercetle döşenmiş, güzelce süslenmiş cennette bir kamış köşk der ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hatice validemizin yerini, konumunu, cennetteki mekanını bu şekilde dile getirir. İşte şairin dediği gibi Hatice validemiz saklarım sinemde aşkını nuru imanım gibi, beslerim cismimde derdini cevheri canım gibi. İşte bunu yerine getiren bir hayat yaşamıştır. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bütün kötülüklerden, kafirlerin baskılarından, onların zulümlerinden saklamış, korumuş, muhafaza etmiş, nuru imanı gibi. Aynı zamanda onu şefkatiyle, yeri geldiği zaman fikirleriyle, her türlü yardımıyla, tesellisiyle, metanetiyle sürekli duygularını, her halini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beslemiştir. Aynı şairin şiirinde ifade ettiği gibi.
O bütün her şeyini, hayatını, malını, canını ebedileştirerek bu alemden ayrılmış ve arkasında onu dinleyenlere, onu okuyanlara örnek olacak bir hayat bırakmıştır. Allah'ın ve Resulünün rızasını elde edebilmek için, yaşadığı dünya hayatını ebedileştirebilmek için ve hatıralarını vefatından sonra da hatırlarda tutabilmek isteyenler için onun hayatı vazgeçilmez bir örnektir ve hepimizin ondan alacağı çok fazla dersler vardır.